Amerika'nın Rusya'nın Ukrayna'yı her an işgal edebileceğine yönelik açıklamaları sonrasında A B D Başkanı Joe Biden, Rusya lideri Vladimir Putin'le telefonda görüştü. Bir saat süren görüşme sonrası Beyaz Saray ve Kremlin'den ayrı ayrı açıklama yapıldı.
Ukrayna-Rusya hattında tansiyon yüksek, tüm dünyanın gözü bu krize çevrilmişken Amerika ile Rusya arasında kritik görüşme gerçekleşti.
I want to be absolutely clear. If you're in a crowd, like a stadium or at a conference,
A B D Başkanı Joe Biden, Rusya lideri Vladimir Putin'le telefonda görüştü. altmış iki dakika süren görüşmede Biden, Putin'i Rusya'nın Ukrayna işgaline kararlı ve hızlı bir yanıt verileceği konusunda uyardı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Biden, Putin'e Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin geniş çaplı insan ızdırabı anlamına geleceğini ve Rusya'nın itibarını azaltacağını söyledi denildi. Açıklamaya göre Biden, diplomatik çözüm arayışına devam edeceklerini ancak diğer senaryolara da eşit derecede hazırlıklı olacaklarını söyledi. Kremlin'den yapılan açıklamada ise Putin'in Biden'a Ukrayna'yı işgal konusunda bile bile neden önceden yalan bilgi verdiğini anlamadığını söylediği belirtildi. Putin, Biden'la görüşmeden önce Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la konuştu. Elize Sarayı'ndan gelen açıklamaya göre Macron, Putin'e Avrupalı ortakları ve müttefiklerinin kaygılarını dile getirdi. Samimi bir diyaloğun gerginliğin tırmanışıyla uyumlu olmadığını ifade etti. Kremlin ise Putin ve Macron'un Rusya'nın Ukrayna'yı sözde işgal planı hakkındaki provokatif spekülasyonları ele aldığını duyurdu. Öte yandan İsrail basını A B D'nin İsrail yönetimine Rusya'nın Ukrayna işgalinin salı veya çarşamba başlayabileceğini ilettiğini ve Tel Aviv'in vatandaşlarını tahliye çalışmalarına hız verdiğini öne sürdü. İsrail Başbakanı Naftali Bennett'in ilgili kurumlardan en kısa sürede İsrail vatandaşlarının Ukrayna'dan çıkartılmasını talep ettiği belirtildi. İngiltere ise Kiev'deki Büyükelçiliğinin bayrağını indirdi. İngiltere'nin Kiev Büyükelçisi Melinda Simmons, Ukrayna'da çekirdek ekiple çalışmalarını sürdüreceklerini belirtti.